Ya bana bunu hatıra binaen giydiriyorsunuz ama ter içindeyim ya.
Eyvallah.
Ben ne yapacağım şimdi bunları?
Dur sırtına bir baksın.
Yok, benimle ilgisi yok. Bunlar beni terletiyor.
Bu Vulpes'te mi?
Ha?
Sadece öbür üsttekini giy istersen.
Vulpes'te mi?
Her neyse. Şimdi bak bunların karakterini anlatayım sana. Bir de çakal var. Coyote. Aha. Evet, bir de coyote var.
Sırtlan.
Çakal.
Aa, şu Roadrunner'ın peşinden koşan.
Be
Ha. Evet.
yazık ona ya.
Sırtlan zaten baksana. Tipe bak ne çirkin.
Şeye kuşu bir türlü yiyemedi ya. Çok üzülüyorum, aç kaldı.
Evet, evet. Roadrunner.
Başına da her türlü <laughs> bela geliyor.
Roadrunner. Benim okulda yakalayamazlardı ceza vermek için Roadrunner derlerdi bana.
Evet bu.
Evet. Bak bunların hepsi köpek. Kurdun asaletini gördün mü? Kurt nasıl farklı değil mi?
Çok asil, çok çok şık.
Bak tilki tamam güzel hayvan, kürkü güzel, her şeyi güzel. Edası güzel, bilmem nesi güzel. İyi de, hayır iyi de kurnazın şeytana ters giydirir şeyi.
Ama hep kaçak güreşiyor.
Bu köpeğin dürüstlüğünde yok.
Ben bir atayım silki.
Kurdun dürüstlüğünde yok.
Evet.
Ama sırtlanda biraz var, bilmem nerede bilmem ne var.
Tilkinin ölü numarasını anlatmıştım bir kere.
Tabii tabii.
Ölü ölü gibi
Günlerce, günlerce, günlerce öldü numarasını yatar.
şok olmuştum orada.
Onunla uğraşan ayı mayı falan filan bekler başında. Bilirler biraz da tanırlar. Hiç biraz oynar. Oradan oraya düşer böyle yapar. Ölü gibi. Saatlerce bunu yapar. Emin olma, gözünü açmaz. Emin olmak için bir tam gecede yatar. Isırmadıkça kalkmaz oradan. Isırınca can derdine düşür. Şimdi <clears throat>
Nefes de mi almıyor? Hiç fark etmiyorlar mı?
ya önemli değil, zaten kokluyorlar. Hayvanlar kokluyor yani. Canlı mı cansız mı, saldırır mı hani birden falan diye. Neyse onlar kalsın. Onlar şeyin ayrıntıları altın.
Gereksiz bilgiler.
He?
<laughs> Gereksiz olmuş.
Hı. Gelelim şeye, normal köpeğe. Köpekteki sadakati sevmiyorum. Olabilir. Sadıktır, madıktır. Kurda aykırı.
Burada aykırı.
Kurda aykırı. O iskit kanı taşımıyor. Sırtlan taşımıyor, şu taşımıyor, bu taşımıyor. Çakal taşımıyor. Çakal Moğol'dur zaten.
Hmm.
Ama Türk Türk o asil hayvanı, o asil hayvan var ya. Bak o asil hayvanın da bir değerli yalnızlığı var. Tek yaşar.
Kurdun değil mi?
Tek yaşar.
Saldıracağı zaman bir araya geliyor.
Bir araya gelirler ki harekat olsun diye. Tek yaşarlar.
Evet.
Anne yavrulara bakar.
Baba gider.
Baba oralarda dolanır.
Olur.
Hayır şey etmez, bir araya gelmezler. Oralarda dolanır. Hani biliyorsun onlar işeyerek alanlarını belli ediyorlar ya.
Evet evet.
Baba şeyini bırakıyor. Anne ve çocuklar tanıyor onu, yavrular.
Evet.
Kokudan tanıyorlar. O da öyle enteresan bir hayvan. O da değerli yalnızlığı var. Değerli yalnızlığı.
Aynen.
Kurtun da. Hiçbir şekilde taviz vermez kurt. Fakat eğer senden hoşlanırsa senin koruyucun kesilir. Ayetteki gibi. Muhtaca şöyledirler, niye böyledirler.
Hı hı.
Onun için kurt kanına çok inanırım. Kurdun, yani böyle bir hayvan olsaydı, bir burç olsaydı, Türklerin burcu olurdu bu. Kesinlikle.
Kesinlikle. Evet.
Evet.
Koruyucu oluyor ama köle olmuyor gelip.
Evet. Köle olmuyor.
Köle olmuyor evet.
Ama zenci gibi davranıyor. Bildiğimiz it köpekler var ya, zenci gibi davranıyor.
Evet. Köle.
Evet.
Asimile oluyor.
Evet.
Evet.
Köle oluyor. Yerlerde sürünüyor, her cilveyi yapıyor.
Öyle mi?
Tommy gel buraya falan. <laughs> Emmoğlu.
Evet, kurtta bir asalet var. Köpekte yok.
Hı.
Kedide de var aslında.
Köpekte.
Kedi de asil değil mi? O savaşçı değil.
Kedi kedigillerden yavrum. Onlara Felix ailesi deniyor.
Onlarda tembellik var sanki.
Miskinlik var.
Hı.
Miskinlik mi?
Evet. Köpeklerde ve kurtlarda gece bekçiliği vardır. Ancak onlar gün ışığını gördükten sonra şey derler.
Uyurlar.
O da tetikte.
Yatarlar.
Tetikte uyurlar. Tetikte uyurlar. Kurt da öyle bir yaratık işte.
Asla zincir vuramaz.
Evet.
Özgür.
Yani Kıtmir acaba kurt mudur falan diye düşünmüyorum.
Kelp diyor orada zaten.
Ha?
Yani kelp.
Kelp.
Kelbi köpek diye çeviriyorlar da.
Kelp, evet. Evet, kelp köpek.
Evet.
Kalp olsa kalıp olacak. Kafla, kefle olduğu için kelp, evet.
Çok da benziyor. Kef, keften kelp yani ama <clears throat> cifirde hani kef kaf aynıdır diyorsun ya mesela.
Hı. Hı, hı.
O baktığın zaman da aynı kelime oluyor.
Tabii tabii. Mesela H, D, Y.
ile H, D, D aynı cifirde. İkisi de aynı. Halbuki birisi iki tane D, birisi tek D.
Biri hadit, biri hidayet, hediye.
Ya da birisi şey had.
Hadde varmak.
Hadde, hani hadde vurmak, hadde vurmak.
Mahdut. Hudut.
Ya da aynı zamanda normal okursan hidayet, yol gösterici anlamına geliyor.
Gayet, gayet.
Evet, iki yılda var. Ya Atatürk hem orada hadi yol gösterici hem de hadde dayanmış bir toplumun kurtarıcısı.
İki anlamda. İkisi de var Atatürk'te. Hı hı. Evet, evet.
Evet.
İki şey de var orada.
İkisi de var. İki anlamda var.
İki anlamda var.
Hı hı.
Birinde iki tane D var. Birinde H, D, Y var. Hadi.
Evet.
Değil.
Okunuşu hadi.
Yol gösterici.
Hadi.
Hı.
<clears throat> Kılavuz payıcı.
Hı. Hidayet verici.
Hüdayi gibi yani.
Hı hı.
Onu yazmıştın galiba kaptan değil mi?
Ben hep yazıyorum yani.
Ebced, ebced.
Birileri bir şey soruyor, yazıyorum ben hep sürekli.
Aynen. Onu 20 kez tekrarlama ile ilgili yazmıştın galiba.
Ha 20 kere El Hadi diyorsun.
Aha. Ebced, el hadi.
114 kere El Camii diyorsun.
Hı hı.
Kayıp bir şey geri gelebiliyor.
Hı hı.
Eğer 114 kere El Cami dediğinde o bir matematik kurgusu var ya pastaforların.
Hı hı. Hı hı.
Kapsam alanı içindeyse hırsız getirip bırakıp gidiyor çaldığı şeyi.
Oo,
Yeter ki kapsam alanı içinde olsun.
yakınlarda olsun.
Ya
O gün parasını bırakan çocuk gibi.
Aynen.
<clears throat> Geri getirdiği bahçeye teslim etti.
Geri getiren bahçeye. Ha. Kaptan ters yoldan girdi.
Evet. Evet. Babası çocuğu gönderdi.
Anlatmıştı onu. Babası getirdi. Sesli chatte var evet.
öyle bir şeyler yapıyorum arada bir de.
Dinlemiştik.
Şu sebepten yapıyorum.
Salı günü saat 2'de gelecek dedi buraya kaptan. Tabii.
Birileri suçlanırsa, muşlanırsa haksız yere ve birileri halen üzerine gidip o aldı, o aldı, o almıştır diyorsa benim görevim beraat ettirmek.
Diyorsa. Aynen.
Peki nasıl yaptırmak? Eğer ben kozmik hakimsem, hakem isem bunu yapmam gerekiyordu, yaptım.
Evet.
Zaten felaketi engellemiş oluyoruz.
Ama biz kullanamayız yani.
Zaten kan vardı arkasında. 2 gün, 3 gün yatıştıramadık adamları ya.
Yani bir felaket çıkacak.
Evet.
Fecaat var.
Zaten çıkacaktı.
Evet, tabii tabii bıçaklı bıçaklı gelmişler.
Felaket çıkmasa ben zaten müdahale ettim.
Allah. Yani kan çıkardı.
Evet.
Kaptanım bizim kullanmamıza gerek yok.
Ha?
Bizim kullanmamıza gerek yok böyle bir şey herhalde.
Bugün bu konu konuşuldu da oradan yani
Yani sen kozmik olarak görevli olduğun için yaparsın ama biz yapmayalım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır hala ben bir felaket görüyorum 144 saat sonra.
Yani sen görüyorsun tabii.
Onu önledim. Onu önledim.
Yani biz yapalım mı böyle bir şeyi?
Ha, böyle bir şey yapma.
Saatim kayboldu.
Tam tersi olur.
niye
Onu mu?
Ha onu siz yapın onu.
uğraşıyoruz yani?
Ben şey zannettim. Bir şey getirmek anladım. Ben kozmik hakem derken, hakim derken <coughs> şeyi kastettim ben.
Gördüğün için bilirsin.
Selçuk'u beraat ettirdim.
Evet.
Kardeşini de silah, hakikaten silah eline almaktan kurtardım.
Aa, silah evet.
Deli çünkü, kırık. Öldürecek.
Hasta.
Anladım. O
Kaç kişi öldürecek? Bir tane çift var. Genç çift öyle diyelim. İsim vermeyelim. İkisi de öldürecek.
Yes.
Kırık zaten. Hastaneden kurtulur o.
hatırladım olayı. Biz de buradaydık.
Hastanede çalışıyor. Kırık kurtulur o.
Anladım, anladım. Anladım. Bayağı bir karışmıştı ortalık.
Onların hayatı korumak için diyorum girin içeri çıkmayın oradan diyorum. Anneleri diyor onu niye diyor şey etti.
Orada boş iki lafları alsın gelsin ya.
He?
Sevgi gösterir ona. Yok, telefonla konuşuyor kaptan. Tamam, hadi bay bay.
Ne diyordum ki?
<laughs> Ne bileyim.
Neyse ya, kapanmış oldu konu.
Ha,
Neyse.
Yani bir şey diyor Sabri abla, hani bu millet zikirler falan filan çekiyor ya.
Hı.
Hani bizim başka işimiz yok da bu kadar ilim deryasındayız.
yani bunlarla uğraşmayalım diyorum ben.
Kalkıp da Allah'ın esmalarını hani yoksa elbette bunlar bir ilmi var bunların tabii.
Hı.
Var ama işte bilmiyoruz ki.
Yani hani bir yerden bir girdim mi de bunun sonu gelmiyor bu iş anlamında.
Onun için ben korkarım.
Sonu gelmiyor bu iş.
Vallahi ben de korkarım.
Ben korkarım, yapmam.
Allah bilmediğiniz üzerine düşmeyin diyor.
Hiç bilmediğimiz bir
Bu bilmediğim bir
Tabii tabii
şeyi.
konu.
bilmediğiniz arkasında gitmeyin diyor.
Yani gitmeyin diyor açık
Arkası
Yani
açık diyor yani.
Ben
şimdi duyduk
Aslında konu
hiç gitmem.
diye kaptandan 114 defa mı çekelim yani?
kaptanım aslında konu şuradan çıktı. Ben senin Hidayet El Hadi kısmında bir cümle yazmıştın orada. Bunu 20 kez okuyunuz.
İşte hadi.
Ecri karşılığında. Ha, bunu okumakta sakınca var mı yok mu onu konuştuk kendi aramızda.
Yok yok yok. Tabii ki yok. Tabii ki yok.
Okuyabiliyoruz değil mi? Ha, yani 20 kere evet.
Tabii ki. 20 kere. En basit Allah
20 kere.
Evet.
ismi.
Evet.
20.
Evet.
Allah 66 kere okunuyor.
Evet.
66 kere Allah diyorsun.
Ben namazlarımda okuyorum.
Tamam.
Okuyorum.
Yani biz de okuyabiliriz
Allah kabul etsin.
Hidayet.
20 kere o zaman.
Amin.
İyi, ben hiç
Amin.
Allah kabul etsin.
okumamıştım hani. Çekiniyorum öyle şeylerden.
Neden?
yani bir amaç uğruna bunu çekmek,
Çekiniyorum öyle tesbih şeylerinden.
Hadiyi kullanırsın.
Hayır. Hadi kullanırım.
Ha, hadi kullanıyorum da.
Kullan yok Allah'ın adı ya.
Yok mu?
Onda bir şey yok.
Tabii canım.
bir amaç uğruna bunları sırayla böyle pıt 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 çekmek bana anlamsız geliyor.
Yok öyle bir şey değil. Hayır öyle.
Fakat bunun mekanizmasını ben merak ediyorum.
Zaten tesbih hayatımızdan tamamen çıktı.
Hani bir ilim kısmını, bu nasıl oluyor da bu evrende böyle bir kozmik dengeler falan filan.
Ne olacak ya? Alıyorsun bir çanta. Bir çanta alıyorsun, şifreyi arıyorsun değil mi?
Evet.
Şu ileri, bu geri, bu
Aynen. Aynen.
Evet.
şuraya tık açıldı.
Aynen.
Bunu yapıyorsun.
Aynen.
Şu
Yaptığın şey yani 20 rakamını yakalamak.
Evet.
Hı hı.
O kadar.
20 kere tesbih çekeceğiz o zaman.
Falan gibi.
Yok ben parmaklarımla 24.
El hadi, el hadi.
El Hadi, El Hadi, El Hadi diyorum.
Çantayı açtın. Çanta açıldı.
Yani amaç orada hidayetse ben onu gönülden isterim. Kaptanım da zaten onu yazmıştı.
Tabii tabii canım, hepsini onu biz de isteriz.
O yüzden gönül ferahlığıyla okuyorum.
Evet.
Elhamdülillah.
Evet.
Susayan var mı su getirelim?
Nasıl?
Su isteyen var mı?
Yok yok.
Yok.
Teşekkür. Evin kızı su getirsin.
Evin kızı, prensesim o benim.
Hı, ya.
Yardım edeyim mi?
Hı.
Gelin mi?
Bir de şey çay may yapsanıza millete. Isınsın millet.
Onu ben yapayım. O benim görevim.
Hadi ya. Olur peki.
Anne. <laughs> Ben de pasta börek mi açsam yanınıza, ne yapayım? Geleyim mi?
Hı.
Hala. Hala. Bizim pompa tam çalışmıyor. Tepesini aç. Suyu deviriver.
Oradan yapayım.
Hı.
<clears throat> Ben nevalemle geldim.
Ne yapacaksın?
Ben getirdim
Nevalesiyle gel.
Oo, nevalen varmış senin.
nevalemi.
Bizim evde nevale barınmıyor. Şeyden gelip alıyorlar sürekli. Bardan. Bir sürü içki geliyor, viski geliyor, bilmem ne geliyor. Sürekli gidiyor. Sürekli bardan alıyorlar.
Evet.
Kaptanım bir zamanlar çok güzel içkileriniz vardı sizin.
Gene var ama çalındı.
Altın. Onlar duruyor mu? Çalındı.
Bir hoca vardı ya, hoca değil ya, neydi o? Kenan, Kenan. Kenan Paşa.
Tam paşa zamanında onu söylüyorsun sen.
Paşa zamanı. Adam o devre göre konuşuyorum. Yemin ediyorum 1 milyarlık, 1 milyarlık içki çaldı.
Dolabı patlat.
Of.
En adisini de şaraptı.
Yani
Gene çok güzel bir şarap. En adisini de tutmuş, yani en ucuzunu da, pahalının ucuzunu da.
Dökmüş
Orada sahilde içip bırakmış şişeyi.
sahilde. Evet.
Sende vardı.
Ne kadar da yalancıydı.
Tabii canım.
Hatırlıyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Patlatmış.
Dolabı patlatmışlardı, kırmışlardı.
Ben 6'da gittim diyor. Motoruma bindim gittim diyor. Ne bileyim ben diyor. Görmedim ben diyor.
Ne maceralar yaşamış.
Ya.
Kaptanımı bulur böyle insanlar genelde. Gelirler.
Ya bu Allah bulur diyor.
Canım.
Allah ama şey kaptan ben diyor beyaz bir kağıdım.
çeşit çeşit içkilerdi yani.
Herkes kendini yazıyor oraya diyor.
Aynen, aynen.
Öyle.
Onun sınavı var demek ki. Öyle düşüneceksin. Yani o içki
Ben müsaade alayım.
Tamam.
kırarak, dolabı kırarak
Görüşürüz. İyi geceler.
Nereye?
sınavı
Eve.
Eve.
kaybetti.
Ev istemiyorsan yukarı çık.
Evine. Yok.
Yok diyorsun. Bugün yeter bu kadar diyorsun ama bir yarım kaldı bizim iş.
Yani yarım kaldı.
O yazı ne oldu?
Yarım kaldı.
Neyle gideceksin eve?
Devam eder.
Yazıyı revizyon minibüs
Birlikte giderdik.
birlikte öyle mi?
Aynı yerde oturuyorsun. Evet.
Süleyman istiyorsan kal, yarın revizyonu yapın. Çünkü artık onun gitmesi lazım.
Revizyonu ben
Ya onun hayatına karışma. Ben onu karışma diyorum.
Hayır, revizyonu yapılması lazım onların.
Ona karışma.
şey
Karışmıyorum.
Zaten gelir o.
uzun ama yani yarıya kadar yeniden gelebildik. Yazdıkça da büyüyor. <laughs> Ters oluyor.
Ama çok şey güzel
Fen
Ters
oluyor.
disi gibi değil mi?
oluyor. Kar topu gibi dolanıyor, dolanıyor,
Güzel oluyor.
Öyle.
yuvarlandıkça büyüyor.
Ne zaman kalkacağız o zaman?
Ben konuşma bitince kalkarız.
İyi beraber gideriz.
Konuşma bitmez ki.
Kaptan da fazla su.
Bence bu kalsın.
Kaptan bitmez tabii de biz bitirmem zorundayız kaptanı. Sabaha kadar tutacak halimiz yok.
Yani evet. Kaptan zaten yeni yeni iyileşiyor.
Heh, birazcık daha.
Evet.
Ne olacak ki? Ben gene oturacağım burada. Her şekilde oturacağım. Burada oturacağım her şekilde.
3 sayfa oldu.
Çünkü çok güzel.
2 sayfaydı 3 sayfa oldu.
İyi mi geldi bu hava?
Hı?
Hava iyi mi geldi?
Şu anda çok iyi geldi ama.
Maşallah.
Bende yüksek bir tansiyon var bugün. Şimdi ölçüp moralimi bozmayacağım. Küçük tansiyonum çok yüksek. Küçükle büyük arasında 10,5'a mesela 14. Hiçbir şey yok, fark yok arada.
10 14.
<clears throat> 6, 7, bilemediniz 8.
Normalde atıyorum 6-7'ye 13-14 olur mesela.
10,5 ya. Asap bozuldu.
Senin asabın bozuk, asabın.
Çok yüksek.
Çok, çok, çok bomba haberler ekledik ama.
Bak benim şey olmam, Mesude, bana şey Geracın K bulman lazım.
Efendim kaptan. Getirip kaptanım.
Tabii bak hiç düşünmedim. Sinir sistemi iyileştirirsem kodeinli ya onlar.
Vereyim kaptanım.
Biraz sakinleştirirse dengeler.
Tansiyon düşer. Tabii tabii. Kodeinin iyi bir tarafı var. O da aspirin gibi kanı şey diyor.
Sulandırıyor.
Sulandırıyor.
İyiymiş. Çok güzel.
O da çok iyi. Sulandırırken de aspirin etkisi yapıyor.
Hmm. Rahatlatır.
Aspirin etkisi yapıyor.
Rahatlatır. Canın sıkılmıştır kaptanım senin de o yüzden. Küçük tansiyonu sinirsel zıplar.
Çok.
Sinirsel. Hakikaten sinirsel. Küçük kızımız nerede?
İçeri yatırdılar.
Dişi kurt burada mı? Ama ne güzel.
Geldi.
Yok şu
Minik dişi kurt.
Minik dişi kurt.
şeyde.
Hı?
Orada yatıyor.
Yok, buraya getirdiler şimdi.
Buraya mı geldi?
Ha, içeri yatırdılar.
İçeri yatırdık şimdi.
Hı.
Selam selam.
Selam selam, hoş geldin.
Tam böyle derin uyusun da uyanmasın diye beklediler biraz orada.
Hı. Hı hı.
Kıpraştık, döndük, möndük geldik.
Ben de çok derin uyuyorum. O kadar derin uyuyorum ki hiç.
Basmayın ha, yerde yatıyor çocuk.
Bir yatıyorum bir de kalkıyorum.
Evet. Bugünlerde bu havayı kaçırmayın. Bu hava deliksiz uyutur insanı. Biliyor musunuz? Ay devrildikten sonra, yani yuvarlaklığını kaybettikten sonra deliksiz uyursunuz.
Ben hep deliksiz uyuyorum.
Hani uykumu aldım dersin yani.
Bana hep yuvarlak.
Kaç saat uyudun önemli değil. Uykumu aldım.
<clears throat> İmpostorun adı.
Dinç kalktım diye. Ha?
Ertuğrulsuz uyku diyor yani.
Hı.
Deliksiz.
Evet.